Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, Mart iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Mart ayına. on Mart'ta Balık burcunun yirmi derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyor olacağız. Sizin sekizinci ev gibi biraz zor bir alanınızda bir yenilik etkisi veriyor. Özellikle uzun zamandır böyle bir takım cerrahi müdahaleler, böyle ameliyatlar ya da böyle borçlar, borçları ödemek, alacak verecek konuları, krediler, bunları yapılandırmakla ilgili pürüzler ya da problemler vesaire olduysa. Şimdi bu yeni ay aslında bu konulara biraz ışık tutacak. Yani bu konularla ilgili biraz zor meselelerinizi çözmek adına parlak fikirler verecektir. Ve bunun derecesi Vedik sistemde Purva Bhadrapada Nakşatrası'na denk geliyor. Ve burada aslında böyle sorunlar var gündeminizde ve bunları çözmekle ilgili niyetler içerisindesiniz. Ve bu yeni ay burada hem kolaylık içerikli yenilikler sunacak hem de biraz aşırılık tarzı durumlarda verebilecek gibi duruyor. Belki büyük beklentiler verebilir. Örneğin bir kredi yapılandırmanız vesaire var. Hani daha böyle fazla beklenti içerisinde olabilirsiniz. Ya da bir miras konusu var, bir türlü halledilememiş sorunlar, pürüzler habire büyüyor. İşte bu süreç burada hani yenilikler veriyor, belki bir soruna çözüm veriyor ama çözüm e, güzel bir çözüm ama siz fazla büyük beklentiler, biraz aşırılık içerikli durumlar e, verebiliyor. Bunun derecesi Vedik sistemde biraz böyle çalışıyor. Bununla birlikte eğer ameliyat, cerrahi müdahaleleriniz var ise yeni tedaviler, yeni süreçler ya da yeni müdahaleler de yine verebilir. E, Burası tanı ve tedavi süreçleriyle ilgili konularda bir takım böyle gündemleri aktive edecek olarak duruyor. Eğer ortaklıklarla işler yapıyorsanız, bir mevcut ortağınız var ise burada gelirlerinizle, yani ortaklıklardan gelen gelirlerle bağlantılı yatırım metotları aramak ya da burada böyle finansal konuları bir revize dönemi de yine sunacaktır. Bu yeni ayın etkileri biraz bu şekilde duruyor. Uzun zamandır mücadele verdiğiniz, düşündüğünüz, belki böyle sorunları çözmek adına bireysel olarak hani bir hal yoluna vardırtamadığınız konularda bir başka elle sorunları çözebileceğinizi de yine sunan bir yeni ay. on iki Mart'tan sonrasında Venüs de bu noktaya geleceği için aslında bu yeni ayı çok tetikliyor olacak. O nedenle daha kolaylık, daha böyle konfor ya da böyle hani bir yenilik oldu. Hani bunu hayata taşımak adına daha rahat bir enerji akışı on iki Mart'tan sonrasında gelmesi hani daha muhtemel duruyor. Yeni aydan birkaç gün sonrasında. Çünkü Venüs burada çok güçlü çalışacaktır.
Bu dönem aynı zamanda böyle para ve finansal konular, miras konuları, hani böyle alacak verecek konulara ilgili gündemler biraz aktive olabilir. Hani bir mevcut para var ama birçok kişi bunda söz sahibi olacağı işte bir nafaka süreci olabilir ya da bir burs arıyorsanız örneğin bir burs süreci olabilir. Hani burada bu süreçlerle ilgili gündemlerde bir hareketlenme verecek olarak duruyor. Neptün'le yakın bir kavuşum olacak. E, o nedenle biraz e, sisli, puslu bir havadamış gibi, hani her şey çok net değilmiş gibi bir etki de verebilir. Ya da böyle siz tam emin olamıyor olabilirsiniz. E, özellikle on Mart ve civarı günlerde. Sonrasında ayın en önemli konularından ilki tutulma. Yani bu ay tutulma ayı ve iki bin yirmi dördün ilk tutulması yirmi beş Mart'ta gerçekleşiyor olacak Terazi burcunun beş derecesinde. Sizin de çok önemli bir noktanızda yakın çevrenizi mercek altına alacak. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız ya da bir taşıt almak ya da elden çıkarmakla ilgili niyetlerinizi şöyle bir masaya yatıracağınız bir döngü olarak duruyor. Burada bir sınava hazırlık döngüsündeyseniz, bir hani mülakat döngüsündeyseniz ya da bir şeyi öğrenmekle ilgili küçük böyle kısa vade bir eğitim programı içerisindeyseniz yine bu konularla ilgili netlikler verecektir. Adeta böyle bu konuların böyle dengeli bir şekilde ele alınması, bu konularla ilgili düşünceleriniz ya da mevcut süreçlerin tamamlanması ile ilgili bir tutulma olarak duruyor. Burada şöyle bir baktığımızda hani bir taşıt elden çıkarıyor olabilirsiniz. Ya da yakın çevrenizdeki böyle bir takım işler, ortaklıklar ya da gündemleriniz var. Artık buradaki hani süreçler tamamlanıyor ve rafa kaldırılıyor olabilir. Burası böyle kısa vadede belki biraz sancılı durumlar verse de uzun vadede olumlu diyebileceğim bir etki sunuyor. Özellikle yakın çevre akrabalarla ilişkilerde biraz dengeler bozulabilir. Bu dengeler bozulacaktır ilk etapta ama sonrasında her taş yerine net bir şekilde oturacaktır. Hani kime ne kadar değer vermeniz gerektiğini ya da kimden ne tip beklentiler içerisinde olup olmamak adına ciddi bir farkındalık verecektir size. O nedenle ilişkilerinizin daha çok akrabalarla olan boyutunu e, gündeminize taşıyacak bir tutulma olarak duruyor. Bunun dışında e, bunun derecesi Hasta nakşatrasına denk geliyor. Vedik sistemde, Batı sisteminde ise Zaniah sabit yıldızına. Burada e, direkt ele, e, ele kişi kendi eliyle e, işi bir sonuca vardırtması adına böyle bir etki veriyor bu derece. Hani kişi ele, e, elle ifade ediliyor, elle şifalanma, elle böyle çok pratik ve düzenli olma, çok birilerinden beklenti olmadan direkt kendisinin e, direkt iradesini ortaya koyması adına da yine e, etki veren bir derece. Bunun uzun vadede olumlu olması aslında şifa etkisi vereceği için. Yani o dönem dediğim gibi biraz sancılı olabilir ama uzun vadede hani her şeyi şifalandıracak. Daha resmi ya da daha mesafeli ilişkiler içerisinde de yine olabilirsiniz bu dönemdeki yaşanmışlıklar. Siz uzun vadede böyle bir kimliğe bürünmenizi tetikliyor olabilir olarak duruyor.
Ve bu tutulma beş derecede gerçekleştiği için bu dereceye çok yakın bir gezegeniniz var ise hangi noktaları bağlıyor, hangi evlerle bağlantılı, hani buraya bir konuyu taşıyor ise yine o gezegenlerde söz sahibi olacaktır. Zaten beş derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz bu gündemlerden. Ve son olarak burası hani bir evrak, belge imzalama, yasal prosedürler ve bunlarla ilgili işlerinizi tamamlamak adına da size böyle bir itici güç de verecektir. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Tevvab esması çıkmış. dört yüz dokuz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.